Bugün Türkiye'de ve dünyadaki en büyük sorun şahsi kanaatime göre insanın akıl ve bilimden sapması, evet, ama aynı zamanda vicdanını kaybetmesi. Bugün bu çok büyük bir sorun haline e, geliyor. Çünkü Lewis Carroll'u hepiniz biliyorsunuz, Alice Harikalar Diyarında'nın yazarıdır. Ee, onun böyle bir sözü var. Bu dünyadaki yerim ne? Ah, büyük muamma işte budur. Bugün kaybedilen şeylerden biri bence bu. Hepimizin e, ne yazık ki büyük oranda kaybettiği bir şey. Bütün toplum, sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de çok acı bir şekilde çok büyük oranda. Ama ben size kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Aslında sizin hikayeniz bu, hepimizin hikayesi. Evrenin yaklaşık olarak on üç buçuk milyar yıl önce ya da on üç nokta sekiz milyar yıl önce başladığını düşünüyoruz. Bize öyle söylüyor bilim insanları. dört buçuk milyar yıl önce de Güneş sistemi ve dünya ortaya çıktı. üç nokta sekiz milyar yıl önce, üç nokta sekiz milyar yıl önce de dünyada ilk yaşam başladı. seksen milyon yıl önce Meksika Körfezi'ne bir göktaşı düştü ve üç yüz elli milyon yıl boyunca dünyaya hükmeden dinozorların devrini bitirdi. Eğer o zamanlar bir uzaylı gelseydi ve dünyaya kim hakim olacak diye baksaydı dinozorları bulurdu. Onları düşünürdü. Çünkü en küçüğünden dev boyutlardasına kadar, otçuluğundan etçiliğine kadar tamamen dünyanın imparatorlarıydı dinozorlar. Ama bu göktaşı Meksika Körfezi'ne çarptı ve canlıların yüzde doksanı kadarını türlerin tamamen yok etti. Memelilerin çağı başladı. elli beş milyon yıl önce de ilk primatlar ortaya çıktı. beş milyon yıl önce ilk insansı, ardından bir nokta sekiz milyon yıl önce ilk insan ortaya çıktı. Şurada gördüğünüz Lucy, adı Lucy onun e, canlandırılmış hali e, olarak. iki yüz bin yıl önce de Homo sapiens, e, Descartes'in hani düşünüyorum öyleyse varım mı uyarladığı, düşündüğünün üstüne düşünebilen insan, you know, yani Homo sapiens sapiens. Biz sadece Homo sapiens diyoruz biliyorsunuz. iki yüz bin yıl önce çıktı. Bu Arjantin'de Eller Mağarası dediğimiz bir şey. otuz küsur bin yıl önce içinde binlerce el var. Niye onu yaptılar bilmiyoruz. Belki insan hani ben de yaşadım demek ister ya. Belki de ben de buradaydım demek için yaptılar. Niyesini bilmiyoruz ama otuz bin yıl önce mağara duvarlarına ellerini bu şekilde boyayan insanlar vardı. Ve yetmiş bin yıl önce insan dediğimiz canlı, kültür dediğimiz yapıları ortaya çıkardı.
on bin yıl önce de buz devri bitti ve tarım başladı. Tarım devrimi dediğimiz şey başladı. O güne kadar ortalama insan ömrü on sekiz ila yirmi yıl e, kadardı. İnsanın hükmettiği enerji bir beygir gücü deriz ya, standart odur. Bunun beşte biri, yani insanın kas gücü kadar. Öldükten sonra sizin yaşadığınızın hiçbir kanıtı kalmazdı. Sizi tanıyanlar öldüğü anda siz bu dünyaya hiç gelmemiş gibi olurdunuz. Ve bütün servetiniz yanınızda taşıyabildiğiniz kadardı. Atalarımız çünkü avcı ve toplayıcıydı. Ama tarım devrimi ortalama ömrü otuz yıla çıkardı. Sonra insanın hükmettiği enerji bir beygir gücüne geldi ortalamada. Çünkü hayvanlar evcilleştirildi. Kral, imparator ya da sanatçıysan kimse seni unutmazdı. Kendi adına anıtlar, tablolar, tabletlerde bir yazılar olurdu. Servet de arazi, hayvan ve bu çok önemli, köle. Yani siz ve ben. Birilerinin kölesi. Sanayi devrimi ise ortalama ömrü bin dokuz yüzde insan hayatının en uzun olduğu döneme, kırk dokuz yıla, bakın kırk dokuz yıl. Hani İlyada'da falan yaşlı adam falan deniyor ya, onlar otuz yaşları civarındalar biliyor musunuz? Uzun ömürlü, çok yaşamış çünkü. İnsanın hükmettiği enerji ise yüzlerce beygir gücüne ulaştı. Sonra servet ürettiğiniz mal ve kontrol ettiğiniz sermayeye döndü sanayi devrimiyle. Tren ve otomobil hareketliliği insanın çağlar boyunca hayal edemediği bir noktaya e, getirdi. İnsanı hareketli hale getirdi buhar gücünün e, izniyle. Ve şimdi içinde bulunduğumuz yerse, yani yeni bilim çağı dediğimiz bilim çağıysa ortalama ömrünü insanın bilmiyoruz. Şu anda biz insanın ortalama ömrü nereye gidiyor bu çağda, birazdan size izlettireceğim bir videoyla, bilmiyoruz. İnsan, insan olma vasfının sınırlarına gelmiş vaziyette. İnsanın hükmettiği enerji trilyonlarca beygir gücüne ulaştı. Bu ne demek? Bu şu demek. Nükleer güç de dahil olmak üzere çok büyük bir gücü kontrol altında tutuyoruz ve kendimizi tehdit ediyoruz bu güçle. Ve bütün servet bugün üretilen bilgiye ait bir şey. Bilgi üretmeyenlerin başarılı bir geleceği olması mümkün değil. Bu yüzden, bu yüzden bilgi üreten toplumları hepimiz hayranlıkla izliyoruz ve onların peşinden e, gidiyoruz. Neyi kastediyorum? Bildiğimiz insanın sonu geliyor arkadaşlar. E, çok güzel bir kitap var, Geleceğin Fiziği diye. E, Kaku'nun kitabı, Asya asıllı Amerikalı e, kendisi. Türkiye'de iki, iki kez geldi.
Hepiniz lütfen kitabı bulun ve okuyun. Her sıradan insanın anlayabileceği kadar, yani ben anladıysam siz rahatça anlarsınız, öyle düşünün. O kadar basit bir dille gelecek nasıl olacak bunu anlatıyor. Ve orada şöyle bir şey var. Biz diyor doğal yollarla ölen son insanlar olacağız. Neyi kastediyoruz? Organ basımının, üç boyutlu yazıcıda organ basımının sınırındayız şu anda. Bir takım organlar basılıyor ve üretiliyor ve bunlar maksimum on yıl içinde insanlara nakledilmeye başlanacak. Mesela Çin'de ilk nakil yapıldı. Tam olarak bu değil ama şöyle bir şey. Bir çocuğun omurunda bir sorun var. Omur çıkarılıyor, çıkarıldı. Sonra üç boyutlu tarayıcıda tarandı, bilgisayara aktarıldı. Omurdaki eğrilik bilgisayarda düzeltildi. Kalçasından alınan jelle üretildi ve çocuğa tekrar takıldı. Evet, kemik ölü bir doku sonuçta. Ama ilk insana ilk nakil de üç boyutlu yazıcıdan o oldu. Dolayısıyla çok insanın insan olma vasfını sorguladığımız bir yerdeyiz. Buna dair bir videomuz var. Beraber izleyelim, sonrasında devam edelim.
Ve sonunda tüm işlevleri yerine getiren bir organ üretildi. İskoçya'da çalışan araştırmacılar laboratuvarda büyüttükleri hücreleri tamamen fonksiyonel bir organa dönüştürüp canlı bir hayvana nakletmeyi başardı. Edinburgh Üniversitesi Yenileyici Tıp Merkezi'ndeki araştırmacılar bu tekniğin ileride insanlar için de kullanılacağını düşünüyor.
Buna ne deniyor? Buna biyofabrikasyon deniyor. Bu sözcük İngilizce sözlüğe geçen yıl girdi. Üç boyutlu yazıcıda sizin kök hücrenizi alıyoruz ve çoğaltıyoruz. Kök hücre, bilmiyorum biliyor musunuz? Göz hücreniz göz hücresi, işte cilt hücreniz cilt hücresi, beyin hücreniz, karaciğer hücreniz tamamen organlar. Ama kök hücre bunların hepsine dönüştürülebilen bir hücre. Ve ilk kez iki bin on dört yılının Kasım ayının üçüncü haftasında bir Türk bilim insanının başında olduğu bir ekip, Harvard Tıp Fakültesinden bir ekip, İskoçya'daki bu laboratuvarda üç boyutlu yazıcıda kök hücreyi çoğalttılar. Kök hücreyi çoğalttılar arkadaşlar üç boyutlu yazıcıda. Bu yüzden insanın insan olma vasfının değiştiği dememin nedeni bu. Çok önemli, çok kritik bir insan eşiğinin aşıldığı bir yerdeyiz. İkinci bir şey daha oluyor. İnsanın mahremiyetinin sonuna geliyoruz. Bu salondaki hiç kimse yanındaki kimseni tam olarak yüzde yüz bir şekilde tanıyamaz ve bilemez. Hepimizin bir takım zihninin arkasında düşünceleri var, söylemedikleri var, gizli bir hayatı var.
Ama insanın bu mahremiyetini elinden alabilecek bir sınırdayız. O da insan düşüncesini, sizin düşüncenizi, sizin hayal ettiğiniz bir şeyi bilgisayarda başkalarınıza izlettirebilme imkanınız ya da belki zorla izleme imkanının eşiğindeyiz. Benim için bu da çok kritik önemli bir şey. Buna ilişkin bir videomuz var. İsterseniz bir de onu seyredin ve devam edelim.
İsviçrelilere yakışacak bir yalınlıkla insan beyni projesi olarak adlandırılan bu çalışmayla insan beyninin ilk eksiksiz bilgisayar simülasyonu yaratılacak. Hedef on yıl içinde beynin biyolojisine dair her şeyi modellemek. Mühendisler, veri kuramcıları, sinir bilimciler, biyologlar, evrim uzmanları gibi birçok alandan uzman bu disiplinler arası projede çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri ise bir başka dev proje başlattı. Beyin girişimi denen bu projeyle ilk kez insanın tüm beyin etkinliklerinin ayrıntılı haritası çıkarılacak. Böylece bir anının oluşma anı görüntülenecek ve bu anı daha sonra bilgisayarda izlenebilecek. Çalışmanın bir diğer amacı ise beynin davranış bozukluğuna neden olan yanlarını bulup bunları düzeltebilmek. Penn Eyalet Üniversitesi'nin başını çektiği ve sekiz kurumun rol aldığı bir başka proje ise beynin görsel korteksini bilgisayarda canlandırmayı hedefliyor. beş yıl içinde insan beyninin gördüğü ya da hayal ettiği görüntüleri bilgisayara aktarmayı umuyor bilim insanları.
İşte bu da olayın, bilimin iki taraflı yanı. Bir yanda çok büyük bir tehlike, bir yanda çok özel bir şey var. Ve bu insan ömrünü uzatan o organ nakliyle birlikte geleceğin en önemli şekillendiricilerinden biri olacak. Şu anda dünyada iki büyük dalga var. Bir tanesi benim asıl işime dair, ekonomi tarafına dair. O dalga son beş yüz yıla egemen olan batılı güçlerin ekonomik üstünlüklerini, dünyaya, dünya haritasını şekillendirme güçlerini onların elinden alan ekonomik güç dalgası. Gücün önemli bir kısmı Atlantik'ten Pasifik'e kayıyor. Yani yukarıda Amerika, Kanada, aşağıda Brezilya, Arjantin, Şili'nin olduğu. Öbür tarafta da yukarıda belki biraz Rusya ama Kore, Japonya, Çin, aşağıda Singapur, Hong Kong, Endonezya, Malezya, Avustralya'nın olduğu Pasifik'e kayıyor güç. Bu orta vadenin şekillendiricisi ama asıl şekillendirici olan bu bilimsel patlama. Neden bu kadar çok bilim patlaması yaşanıyor diye bir kendinize sorun. Şu anda bilimde gerçek bir patlama yaşanıyor ve bu bilimsel patlamanın dışında kalan herkes, ama herkes, her toplum sanayi devrimini ve matbaayı kaçıranlar gibi çağın çok ötesine düşecekler. Ben sadece bu kaygı ve bu korkuyla Ekonominin yanında bilim programı yapıyorum. İnsanlar dalga geçiyor. Sen ne anlarsın bilim? Niye? E birisi yapsın. Biri bunu yapmalı. Çünkü bu ülke eğer bilim ve aklın bu kadar dışında kalmaya devam ederse bundan yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra çok daha kötü bir yerde olacak. Neden böyle diyorum? Bir şeyden. İnsanoğlunun bir sorunu var. Evreni bize ait olduğunu düşünüyoruz. Bütün noktaları birleştiriyoruz ve evrenin merkezi neresi biliyor musunuz? Tam benim durduğum yer. Niye? Çünkü ben buradayım, değil mi? Ben burada olduğuma göre evrenin merkezi burası. Çünkü evrendeki en önemli canlı, en önemli varlık benim. İnsanoğlu böyle düşünüyor. Ama öyle değil. Şimdi size bir şey seyrettirmek istiyorum.
Uzayda hava olmadığı için herkes ses de olmayacağını düşünür. Çünkü sesin iletilebilmesi için havaya ihtiyaç vardır. Ancak aslında tam da öyle değil. Kulağımız sesleri duymasa da aletlerimiz sesleri kaydedebilir. İşte NASA tam da böyle yapıyor. Uyduların özel dizayn edilmiş aletleriyle gezegenlerin sesleri kaydediliyor. Bu duyduğunuz Satürn'ün halkalarının sesi. Bu Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'in sesi. İşte üzerinde yaşadığımız dünyamızın uzaydan duyulan sesi ya da şiirsel deyişiyle evimiz dünyanın uzaya haykırdığı şarkısı.
Ee, canlıymış gibi geldi mi? Sanki canlıymış ve insan gibi konuşmuyormuş ama konuşuyormuş gibi, değil mi? Çünkü dünya aynı zamanda çok büyük bir sıvı kütlesine sahip. O bu sesi çıkartıyor. Evrene baktığınız zaman biz üstün insanlar ve keşfedilmeyi bekleyen zavallı şeyler gibi düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. Neden? Çünkü kendimize sormamız gereken şey bu. Ben kimim? Biz kimiz? Ve evrenin içerisinde neyiz acaba? Bu soruyu sormadığınız zaman insanlığımızı kaybediyoruz. Neden?
Bu demin gördüğünüz şey, bu Voyager bir, bir kahraman. Bütün bugünkü uzay çalışmalarının şekillendiricisi. Bu Voyager bir çok enteresan, benim hayatımda da özel bir yeri var. beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedide fırlatıldı. Güneş sisteminin dışına çıkan ilk insan yapısı araç. Güneş sisteminin dışına çıktı. Bu Jüpiter'in yanından geçerken gönderdiği fotoğraf. Hayatınızda bu kadar güzel bir görüntü gördünüz mü bilmiyorum. Bu kadar güzel bir tabloyu hiçbir insan yapmadı. O yukarıda gördüğünüz kızıl leke altı yüz yıldır devam eden bir fırtına. Hiç kenarlarına değmeden içinden geçebileceği kadar dünyanın büyük bir fırtına o. Ama onu meşhur eden bu değil. Yıldızlar arası boşluğa çıktığında bize bir şey gönderdi. İlk kez güneşin bozmadığı yıldızların sesini gönderdi. İnsan evladı artık yıldızların sesinin nasıl olduğunu biliyor ve ben de size bunu dinletmek istiyorum. on dört Şubat bin dokuz yüz doksanda insanoğluna bir ayna tuttu. Kim olduğunu, haddini bildiren bir ayna. Dünyanın altı milyar seksen altı milyon yüz yetmiş altı bin üç yüz altmış kilometre uzaktan fotoğrafını gönderdi. Düşünürler o fotoğraf için tabu yıkıcı dediler. Bilim insanları zihin açıcı dediler ve Carl Sagan kısacık bir video yaptı ve soluk mavi nokta diye bize o aynayı gösterdi. O fotoğraf bu. Satürn'ün halkalarından siz, biz mühim insanların yaşadığı dünyanın fotoğrafı. Şurada gördüğünüz o toz zerresinin içindesiniz. Bir hiçin içindesiniz aslında. Bütün evren sizin çevrenizde dönüyor. Bütün evren benim çevremde dönüyor. Bu kadar önemliyim. Ama evren açısından ben değil, yaşadığım dünya bile bir toz zerresi. Şimdi şu Carl Sagan'ın videosunu kısacık bir şey bir dinleyin ve onun sonunda ben size birkaç cümle etmek istiyorum.
From this distant vantage point, the Earth might not seem of any particular interest. But for us, it's different. Consider again that dot. That's here. That's home. That's us. On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. The aggregate of our joy and suffering, Thousands of confident religions, ideologies, and economic doctrines. Every hunter and forager, every hero and coward, every creator and destroyer of civilization, every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child, inventor and explorer, every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on a mote of dust, suspended in a sunbeam, is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark. In our obscurity, in all this vastness, there is no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves. The Earth is the only world known so far to harbor life. There is nowhere else, at least in the near future, to which our species could migrate. Visit? Yes. Settle? Not yet. Like it or not, for the moment, the Earth is where we make our stand. It has been said that astronomy is a humbling and character-building experience. There is perhaps no better demonstration of the folly of human conceits than this distant image of our tiny world. To me, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known.
Buradaki en önemli cümle ne biliyor musunuz? Yardım için ipucu, bizi kendimizden kurtarmak için yardım ipucu başka hiçbir yerden gelmeyecek. Sağınıza ya da solunuza bakın. Şikayet ettiğiniz sevgilinizi, karınızı, kocanızı, annenizi, babanızı, işinizi, ülkenizi, dünyayı düşünün. Yardım için ipucu başka hiçbir yerden gelmeyecek. Sadece sizden gelebilir kurtarmak için. Bu çok önemli bir soru ve son olarak gene aynı yere dönmek istiyorum. Bir gün insan kendine bunu sorar. Herkes kendine sorar. İnsan nedir? İnsan sadece bir suret midir? Sadece şu şekilde olduğum için mi insanım ben diye kendimize sorarız. Hayır değil. İnsan akıl ve vicdanın bir karması. Sadece akıl bizi robot yapar. Sadece vicdan da saftirik yapar. İkisinin birleşmesi lazım. Bugünün önemli sorunu akıl yolunda, belki bizim ülkemiz değil ama dünya hızla koşuyor. Ama vicdan tarafında büyük bir kayıp var. Hayatınız sadece size mi aittir? Annenizin, babanızın, doğmamış çocuğunuzun, eski sevgilinizin, sokaktaki aç kedilerin, susuz köpeklerin, uçan kuşların, siz iyi bir hayat yaşayın diye Isıttığınız dünya yüzünden yaşam alanlarını kaybeden kutup ayılarının sizin hayatınız, benim hayatım üzerinde hiç mi hakkı yoktur? Eğer yoktur diyorsanız, onlara karşı bir sorumluluğum yoktur diyorsanız o zaman tamam. Ama vardır diyorsanız bir gün siz de benim gibi, ben hemen her gün kendime bunu sorarım. Bir gün insanoğlu diz çöker ve şöyle der. Bu dünyadaki yerim ne? Ben ne yapıyorum ya? Ben kimim? Ben sadece para kazanmak için çalışan biri miyim? Lüks markalar giymek için, ev, araba, yazlıklar almak için mi bu dünyadayım dersiniz. Ve eğer yanıt sadece buysa, ister süperstar olun, ister dünyanın en güçlü adamı olun. Bir gün hayatınız biter ve bu soruyla baş başa kalır ve belki de bence pişman olursunuz. Ben o yüzden size bugün sadece insanın akıl, sadece akıl olmadığını bir hatırlatmak istedim. Çünkü hem Türkiye'de hem dünyada bu vicdanın kaybı bence bugünün en önemli sorunlarından biri. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım sıkılmadınız. Sağ olun.